Şu anda bulunduğumuz yer Issyk Gölü. Sahil aşağıdaymış. Hemen şöyle dağları göstereyim. Bu dağların arkasında Almatı var. Aslında çok yakın Kazakistan ama dağlardan dolayı yol uzuyor. Bişkek'e gelmeniz gerekiyor. Bişkek'ten sonra da ancak buraya gelebiliyorsunuz. Bir otel rezervasyonu yapmadık. Şimdi sahile doğru iniyoruz. Bir otel ve hostel bakacağız. Burada bir gece konaklamayı düşünüyoruz. Kazakistan'daki arkadaşlarımız bize muhakkak burayı görmemizi söylediler. Biz de onun için geldik. Sizlerle beraber bu gölün etrafını, bu küçük kasabayı beraber gezeceğiz. Böyle bir kafe gördük. Gördüğünüz gibi Antalya yazıyor. Burada kalacağız. Buranın fiyatı uygun, odalarda fena değildi. İki kişi on iki dolara çok iyi fiyat.
Он реклам делает ваше место бесплатно. Он ютубер, большой известный человек он. Снимают.
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Мир, мир знает вот это гостиница. Turak, Turak. Da Antalya, Türkiye. Selamun aleyküm. Antalya. Turizm business. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Şeyi koyalım çantayı, geliyoruz. Tamam.
O da evet, ikinci katta. İnsanlar iyi ya. Türküz dediğimiz zaman bize daha da ilgi gösteriyorlar.
Şimdi.
Evet, o da bu şekilde. Böyle iki tane yatak, televizyon.
Ya sanki o büyük yatağı yaptı.
Hemen şu an şöyle paketi koyayım. İçinde şortumuz falan var. Telefon şarjlarımız. Kameranın şarjı. Tuvalet, banyo. Burada böyle bir dolabımız var. Bir günlük için bizim için yeterli ya. Biz alışık zaten hostellerde kalmaya. Önemli olsa olan ekonomik olarak uygun olması. Şu anda bulunduğumuz yerin ismi Santa Monica. Buranın özelliği gördüğünüz gibi böyle havuzlar var. Bu suyun özelliği kaplıca suyu olması, sıcak su. İnsanlar burada böyle eğlenip zamanlarını geçiriyorlar. Aynı zamanda burada konaklayacak böyle pansiyon şeklinde odalar da var.
Bunlar И песок есть, горячий песок есть.
Aşırı derecede sıcak. Afyon'daki kaplıca suyundan hiçbir farkı yok.
Когда лежат, горячий песок, все закрыто.
Burası hemen gölün yakınında bir yer.
Э, потом ждать, ждать.
Gölün suyu tuzluymuş. Hemen böyle gölün yanında sıcak bir su çıkması enteresan.
пятнадцать минут, потом э, другой. Здоровье. А, это, это домой?
Ашказан, ашказан.
Пить, пить. А, понятно.
Birçok defa Türkiye'de kaplıcaya gittim. Burası da buranın kaplıcası. Suyun sıcaklığı yaklaşık kırk dereceden az değil.
Ha.
Su buradan çıkıyor.
Evet, su.
Ali, burası Afyon Sandıklı gibi.
Evet, Afyon Sandıklı gibi bizi yerel halktan arkadaş arabasıyla getirdi.
Evet, bizim e, enteresan değil mi?
Aynı bizim sular gibi.
Hemen gölün yanında sıcak su çıkıyor.
Enteresan. Gölün yanında böyle bir yerden sıcak su çıkıyor.
Sıcak havuzdan çıkıyoruz. Hemen böyle yan tarafta soğuk havuz var. Evet, şok gibi olacak. Şimdi biraz da bu havuzu deneyelim. Sorry. Oo. Ali çok soğuk ya.
Aa, aa, böyle oluyor çünkü. Sıcaktan soğuk şoklama yapıyor.
Wow.
Sıcaktan soğuk şoklama.
Evet.
Böyle daha faydalı.
Uh. Buz gibi.
Hatta aa, bu su belki daha soğuk. Bakacağım.
Ha, buzdolabı gibi.
Evet. Buzluktan su çıkıyor gibi.
Evet. Bu soğuk su bana <laughs> Rusya'yı hatırlattı. Rusya'ya gittiğimde kışın eksi otuz derecede saunadan çıkıyorduk. Bahçede karın üstünde veya suya giriyorduk. Aynı şu anda şok etkisini yaşıyorum.
Videonun başında söylediğim gibi Bişkek'ten gelirken sırt çantamızı almadık. Bir gün kalmayı düşünüyorduk ve buraya bilmiyorduk. Burası bizim için sürpriz oldu. Buraya geleceğimiz zaman da buranın soğuk olduğunu söylediler akşam. Serin olduğunu söylediler. Ve battaniye aldık yanımızdan. Kaldığımız pansiyondan bize battaniye verdiler. Evet, size bir yurtun içini göstermek istiyorum. Kırgızların konakladığı ev. Tabii şu anda burası bir restoran düzeyinde yapılmış. İnsanların, gelen misafirlerin yemek yemesi için dizayn edilmiş. Ama normalde Kırgızların bir ailenin yaşayabileceği her şey bulunuyor.
Farel. Farel. Paruski, farel, Turkish, alabalık.
Ee, Rusça ismi ne Ali?
Farel.
Farel.
Eta farel no do, doğal farel yani rengi bile farklı ve büyük.
Evet.
Yağlı.
Ee, doğada bu yan taraftaki suda yakalanan alabalık yüzde yüz doğal. Ateş hazırlanırken biz doğada biraz yürüyüş yapacağız. Hava yavaş yavaş serinlemeye başladı. Tahminim bir saat sonra artık sırtımıza, üstümüze battaniyeleri geçireceğiz. Burası bayağı yüksekti ve maalesef yol bu şekilde.
Güzel olan şey her şey doğal. Ve burada yol üzerinde birçok yerde yurt gördük. İnsanlar geliyor. İstedikleri kadar burada konaklayabiliyorlar. Ve aynı zamanda bu yurtların içerisinde burada devamlı yaşayan insanlar da var. Misal bir tanesinde kendileri yaşıyor. İki tanesini buraya gelen turistlere, insanlara kira veriyorlar. Ve Kırgızistan'da, Kazakistan'da at çok ön planda. Herkesin genelde atı oluyor. Kazakistan'ın ve Kırgızistan'ın sembolü kartal. Devasa bir şey ya.
Будем фото? Фото.
<laughs> Niyeti pasiva. Ben de Beşiktaş'ta olduğum için ben de bir kartalım.
Ошол жактан алып.
Привет.
Привет.
Как дела?
Салам алейкум.
Aleykümselam. Aleykümselam. Doğa gibi insanlar da çok güzel. Şimdi bu suyun soğukluğuna bir bakalım. Ah, buz gibi. Balığımız geldi. Yenmeye hazır. Süper. Ben ilk defa bu kadar lezzetli bir alabalık yiyorum. Yemekten sonra çay içeceğiz. Çay bardakları böyle.
Güzel göl, dağların eteğinde dediğim gibi.
Burası bayağı meşhur bir göl değil mi?
Evet, dü- dünyaca ünlü Issyk-Kul Gölü. Kırgızistan'da e, hafif tuzlu ve vücuda faydalıymış. Cilde e, suyun faydası varmış. E, bütün Rusya'dan, Rus, Rusya ülkelerinden, dünyanın her yerinden insan geliyormuş buraya tatile. Ve yakında burada yer bulamazsın diyor. Her yer kalabalık. Plaj kumsal, e, bir tane böyle iri taş yok. Gölün içinde de aynı şekilde. Göle girdiğin zaman yüzmek için birden derinleşmiyor. Aşağı yukarı yüz elli metre sonra insan boyuna ulaşıyor. Böyle bir yer.
Kırgızistan'ın meşhur Isık Gölü'ndeyiz. Biz bura bu gölü görmek için gelmiştik. Ama gün içerisinde bizi farklı rotalara yönlendirdiler. Bence iyi de oldu. Nihayet geç de olsa bu göle gelebildik. Bu göl Kırgızistan ve Kazakistan'ın meşhur tatil beldelerinden bir tanesi. İnsanlar yazın bura yoğun olarak gelip tatil yapıyorlar. Şu anda da sezon açılmış. Göl etrafında güzel plajlar bulunuyor. Ben biraz önce dolaştım ince kumdan. Göl biraz tuzlu. Şu anda sezon yeni açılmış. Güzel bir göl. Büyük, bayağı büyük bir göl. Bugün size dağlarda Kırgızların nasıl yaşadığını, doğayı gösterdim. Daha sonra geç de olsa bu göle geldik. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, hoşça kalın.